Bu disiplin yalnızca teknolojinin sınırlarını zorlamakla kalmaz, aynı zamanda insan aklı, bilinç, etik ve özgür irade gibi temel felsefi kavramları da yeniden şekillendirir. Zeka nedir? Bir makine, tıpkı bir insan gibi düşünme kapasitesine sahip olabilir mi? Bu sorular, yapay zeka ile felsefe arasındaki etkileşimin özünü oluşturur ve her iki alanı da birbirine yaklaştıran bir köprü kurar. Yapay zeka felsefesinin derinliğine indiğimizde, aslında çok daha büyük bir sorular yelpazesiyle karşı karşıya olduğumuzu görürüz. Felsefi açıdan baktığımızda, yapay zeka yalnızca bir teknolojik devrim değil, aynı zamanda insan olma durumunu sorgulayan bir araçtır. Makine zekasının gelişimiyle birlikte, bizler de insan zekasının ne olduğunu, nasıl işlediğini ve ne kadar özgür olduğumuzu sorgulamaya başlarız. Zeka, sadece bilgi işleme kapasitesi mi, yoksa duygu, bilinç ve anlam üretme gibi daha derin ve karmaşık özellikleri de içeriyor mu? Bu soruları sormak, yapay zeka felsefesinin sadece teknolojik bir mesele değil, aynı zamanda ontolojik ve epistemolojik bir mesele olduğunu gösterir. Ontolojik sorular, bir varlığın ne olduğunu anlamaya çalışırken, epistemolojik sorular ise nasıl bildiğimizi, nasıl bilgiye sahip olduğumuzu sorgular. Yani, bir yapay zeka sadece düşünüyor gibi davranabilir mi, yoksa gerçekten de bilinçli bir düşünme sürecini mi deneyimler? Bu soruların ardında yatan temel soru şudur. Bir makine, insan gibi düşünme yeteneğine sahip olabilir mi? Yoksa sadece insana benzer şekilde davranmakla yetinebilir mi? İnsanlar, zekayı sadece problem çözme veya bilgi işlemeyle sınırlı bir kavram olarak mı görmelidir? Yoksa zeka, duyusal deneyimler, empati, bilinçli kararlar ve etik değerler gibi karmaşık unsurları da kapsayan çok daha geniş bir olgu mudur? Bununla birlikte, insan zekası ve makine zekası arasındaki farklar da çok önemli bir tartışma konusudur. İnsan beyninin evrimsel süreçlerle şekillenen biyolojik yapısı, duygusal ve bilinçli bir deneyimle donanmışken, yapay zeka, algoritmalar ve veri analiziyle yönlendirilen mekanik bir süreçten ibarettir. Bu, beyin ve bilgisayar arasındaki benzerlikler kadar, aynı zamanda onlar arasındaki farklılıkları da vurgular. Yapay zeka felsefesi, sadece makinelerin insan benzeri düşünme kapasitesine sahip olup olamayacağına dair sorularla sınırlı değildir. Aynı zamanda, makinelerin etik değerler taşıyıp taşımayacağı, özgür iradeye sahip olup olamayacağı ve bilinçli olup olamayacağı gibi sorunları da gündeme getirir. Eğer bir yapay zeka, insan benzeri kararlar alabiliyorsa, o zaman bu kararların etik temelleri ne olacaktır? Makineler, insan hakları ve toplum düzeni gibi kavramlarla nasıl ilişkilenecek? Bir yapay zekanın özgür iradesi olabilir mi, yoksa o sadece yazılımların bir ürünü mü olacaktır? İnsan zekasının, bilinçli düşünme ve duygusal etkileşim gibi katmanları, yapay zeka araştırmalarını yalnızca teknolojik bir sınavdan öteye taşır. Bu, insanın içsel dünyasına dair derin soruları gündeme getirir. Gerçekten de bir yapay zeka, insan gibi düşünme, hissetme veya bilinçli olarak seçim yapma kapasitesine sahip olabilir mi? Yoksa insan zekası, hala makineler tarafından taklit edilemeyecek kadar özel bir yapıya mı sahiptir? Sonuç olarak, yapay zeka felsefesi, teknofelsefi bir devrim olarak karşımıza çıkar. Bu disiplin, bizi yalnızca teknolojiyi anlamaya değil, aynı zamanda insan olmanın ne anlama geldiğini de sorgulamaya davet eder. Zeka, bilinç ve özgür irade gibi temel kavramlar üzerinden, makine zekası ile insan zekası arasındaki sınırlar giderek daha da bulanıklaşmaktadır. Yapay zeka felsefesinin bu soruları sorması, bizi hem teknoloji hem de insanlık hakkında daha derin düşünmeye zorlar. Yapay zeka ve felsefe, birleşen düşünceler. Yapay zeka felsefesi, teknoloji felsefesinin bir alt dalı olarak, akıl ve bilinç gibi soyut kavramların dijital dünya ile buluştuğu noktada devreye girer. Zeka, tıpkı insan beyninin karmaşık işleyişi gibi, birçok farklı yönüyle ele alınır. Düşünme, anlama, öğrenme ve karar verme. Peki, bir makine bu becerileri gerçek anlamda sergileyebilir mi? Çoğumuz bir yapay zekanın, bir bilgisayarın ya da robotun düşünmesinin farklı bir şekilde hayal ederiz. Ancak bu, felsefenin en temel sorularından birini gündeme getirir. Bir makine, insan gibi düşünebilir mi? İnsanlık bu soruya bir yanıt ararken, bir yandan da başka soruları doğurur. Bir insan beyni aslında bir bilgisayar mıdır? İnsan zekası ile makine zekası aynı şey midir? Yoksa onları birbirinden ayıran daha derin bir uçurum mu vardır? Turing testi. Zeka, davranışta mı saklı? Alan Turing, bu soruları yanıtlamak için ünlü testini geliştirdi. Turing testi. Testin özeti oldukça basittir. Eğer bir makine, bir insanla ayırt edilemeyecek şekilde doğru ve anlamlı cevaplar verebiliyorsa, o zaman o makine akıllıdır. Modern zamanlarda bu test, bir sohbet odasında iki katılımcının, biri insan, diğeri makine, karşılıklı olarak iletişim kurmasını ve insanın hangi katılımcının makine olduğunu anlamakta zorlanmasını sağlamak amacıyla uygulanır. Turing'in görüşüne göre, bu durumda makine, insan zekasına benzer bir zeka sahip kabul edilebilir. Ancak Turing testi yalnızca makinenin davranışını değerlendirir. Gerçek anlamda bir düşünmeyi değil. Eleştirmenler, testin, zeka ile insan davranışı arasındaki ince farkları göz ardı ettiğini söyler. Zeka, yalnızca davranışla ölçülemez, onun derinliğini ve içsel doğasını anlamak da gereklidir. Sonuçta, bir makine insan gibi cevaplar veriyor olabilir. Ancak bu, onun gerçekten düşündüğü anlamına gelmez. Zeka ve akıllı ajanlar. Makine zekasının yeni tanımı. 21. yüzyılda, yapay zekanın tanımı daha geniş bir çerçeveye oturtulmuştur. Akıllı ajanlar. Bir ajan, çevresini algılayarak ve o çevreye tepki vererek davranan bir varlıktır. Akıllı ajanlar, tıpkı insanlar gibi, etraflarındaki dünyayı gözlemleyip, bu gözlemleri kullanarak en uygun aksiyonları alır. Bu, bir makinenin sadece zekasını değil, onun çevresiyle etkileşim biçimini de anlamamıza olanak tanır. Örneğin, bir termostat, belirli koşullarda ısısını ayarlayarak çevresine tepki verir ve bu yüzden zekası olan bir ajan olarak kabul edilebilir. Makineler ve bilinç, sadece semboller mi, gerçek zihin mi? Yapay zeka üzerine yapılan felsefi tartışmalar çok derin ve soyut bir soruya dayanır.
Bir makine bilince sahip olabilir mi? John Searle, bu soruyu güçlü yapay zeka, Strong AI ve zayıf yapay zeka, Weak AI arasında yaptığı ayrımla ele alır. Zayıf yapay zeka, sadece belirli bir görevi yerine getirebilen makineleri ifade eder. Bu makineler, semboller aracılığıyla anlamlı işlemler yapabilirler, fakat gerçek bir bilinç veya zihinleri yoktur. Searle, bu durumu Çince odası deneyimiyle açıklar. Eğer bir makine, Çince bilmeyen bir insana, elindeki Çince sembollerle doğru cevaplar verecek şekilde programlanırsa, bu kişi sembollerle etkileşime girerken hiç de Çince konuştuğunu fark etmez. Buradaki mesele, sembollerle yapılan işlemlerin anlam taşıyor gibi görünmesi, ancak bu işlemleri yapanın gerçek bir bilinç taşıyıp taşımadığıdır. Yapay zeka ve etik. İnsanlık için bir gelecek. Yapay zeka felsefesinin, yalnızca makinelerin zekasını sorgulamakla kalmayıp, aynı zamanda onların etik boyutlarına da odaklandığını unutmamak gerekir. İnsanlık, bu teknolojilerin yaşamımıza ne gibi değişiklikler getireceğini tartışırken, karşımıza özgür irade, bilinç ve etik soruları çıkar. Yapay zekanın etik sınırlarını, bireylerin haklarını, toplumsal düzeni nasıl etkileyebileceğini sorgulamak, teknolojinin gelişiminden daha önemli hale gelir. Çünkü felsefe, sadece nasıl çalışır sorusuyla değil, aynı zamanda doğru mu sorusuyla da ilgilenir. Eğer makineler bizim yerimize kararlar alacaksa, bu kararlar hangi temele dayanacak? Bir makine, insanları nasıl daha iyi anlayacak ve onlara hizmet edecek? Sonuç: felsefenin rolü ve yapay zekanın geleceği. Yapay zeka alanındaki ilerlemeler, yalnızca mühendislerin ve bilim insanlarının değil, filozofların da derinlemesine ilgisini çekiyor. Felsefi perspektifler, yalnızca teorik değil, pratik açıdan da büyük önem taşıyor. Çünkü her teknoloji, nihayetinde insanlar için geliştirilen bir araçtır ve bu araçların etik kullanımı, geleceğin insanlığa nasıl şekil alacağını belirleyecektir. Felsefenin yapay zeka üzerindeki rolü, teknolojiyle insanlık arasındaki sınırları yeniden çizmekle kalmaz, aynı zamanda bu teknolojilerin insanlık için en doğru, en etik şekilde nasıl kullanılacağını da şekillendirir. Bu düşünsel yolculuk, bizi yalnızca yapay zeka değil, kendi doğamız ve insan olma halimize de daha derin bir bakış açısıyla bakmaya davet eder. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve yapay zeka felsefesi gibi derin konulara ilgi duyuyorsanız, abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı görmek bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Düşüncelerinizi paylaşarak videolarımızın daha da gelişmesine yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca, bu tür içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yapay zeka ve felsefe arasındaki bu büyüleyici yolculuğa katılmak için takipte kalın.